Merhabalar. Kemik sağlığı deyince hemen aklımıza süt, süt ürünleri, ilikli kemik sularını tüketmek gelir. Ama hiçbirimizin aklına bitkilerden, özellikle çözünür liflerden zengin bitkilerden beslenmenin de kemiklerimizi koruyabileceği gelmez, öyle değil mi? Oysa ki çözünür liflerden zengin gıdaları, örneğin e, baklagiller, e, yulaf kepeği, pancar, avokado, soğan, e, kabak, kuşkonmaz, havuç, elma, armut, erik, muz, badem gibi gıdaları diyetimizde bol bulundurduğumuzda onlar bizim kalın bağırsağımızdaki bakterileri, iyi yönde işler yapan bakterileri besleyerek kısa zincirli yağ asitleri sentezletirler. Kısa zincirli yağ asitleri de kemik yıkımını engelleyen, kemik yapımını artıran, kalsiyum emilimini güçlendiren ve bağışıklık sistemimizi kemik sağlığını koruyacak yönde değiştiren etkiler sergilerler. O halde kemik sağlığımızı korumak ve sürdürmek için diyetimizde özellikle çözünür liflerden zengin bitkileri bulundurmayı ihmal etmeyelim derim. Dengede ve mutlu kalın lütfen.